Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bedava hediyeler alabilirsiniz böyle işte. Amazon var ya, Amazon'dan bedava alacaksınız arkadaşlar. Hatta bunu sadece oyun oynayarak. Temu, o app'imizin ismi Temu. Bakın bir saniye. Temu, app'imizin ismi Temu. Girdiğimizde buraya girip bir saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kodu yazınca sizi böyle bir yere ışınlıyor. O oyunda da işte sizi ışınladığı yerde işte göstereyim, bakın aramaya bastım bu kodu yazınca. Sizi böyle bir yere atıyor. Bakın iki tane bedava hediye seçebiliyorsunuz. Ben bu ikisini seçtim. Bu ikisini de alıyorum. Şimdi ben bakın suluyorum. Bu bitince bu iki eşya bedava gelecek. Böyle az kaldı bayağı. Böyle işte su gramı biriktiriyorsunuz bazı hediyelerden. Mesela ben basayım. Bakın şimdi böyle bir tane bir şey oldu. Sulandı yani. Yani bu yalan değil. İsterseniz gidin araştırın internetten. Gerçek. Adamlar bedava hediyeler veriyor değişik değişik yerlerden. Yani işte annem kaç kere aldı bu hediyeleri. Annem kaç kere bitirdi. Hatta bir akrabamız evini Temu'yla düzdü bedava hediyelerden. Size şimdi bir kod daha göstereceğim. O kodu da verince başka bir yere gidiyorsunuz. Orada da balık var. Balıkları şey yapıyorsunuz. Doyuruyorsunuz. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi ikinci kodumuzu da yazdık. Bu. Bu kodu yazınca da işte sizi balıklara götürüyor. Bakın ben bu ikisini aldım. Böyle şarkı şeyi ve klavye aldım. Ben şimdi 3 sentteyim. Bu balığı bitirince 1 sente düşüyorum. 1 sente de bitirince bu iki hediye bedava gelecek. Bunu da daha önce çok kişi yaptı bizim aileden. Gerçekten arkadaşlar bu yani bedava hediye istiyorsanız alabilirsiniz. Hatta ilk başta girdiğinizde 5 tane bedava hediye seçebiliyorsunuz. Pahalı veya ucuz. Hepsi bedava gelecek ama bir sürü arkadaşınıza göndermeniz lazım böyle WhatsApp'ten falan. Onlar da hiç onlara ilk siz gönderin ki şey olsun. İşte arkadaşlar göndereceksiniz. Arkadaşınız ama hiç oynamamış olacak o oyunu. Yani 5 tane hediye kazanacaksınız o zaman. Yani kolay. Oyun oynayarak çok, çok kolay hediyeler kazanabilirsiniz. Size diyeceğim bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.